Zihinsel odaklanmayı geliştirmek için 7 ipucu. Dikkatiniz dağılmış zihninize odaklamanın 10 psikolojik yolu. Merhaba Accessland'in değerli izleyicileri. Bugün Accessland tarafından hazırlanan ve her birimizi ilgilendiren dikkati dağılmış zihin üstüne konuşacağız ve sizlerle birlikte odaklanma ve beyninizi bir yogi gibi eğitme üzerine harika bir sohbet yapacağız. Öyleyse başlayalım. Sabah uyandığında ilk yaptığın şey telefonunu kontrol etmek. Fiziksel olarak bir toplantıdasın ama zihnen bir tatil köyünde güneşleniyorsun. Bir sohbet sırasında yapman gereken önemli bir görevi hatırlıyorsun. Karşındaki kişi bir şeyler söylüyor ama beynin hiçbir şey kaydetmiyor. Ta ki sana bir şey sorana kadar ve sen ne diye tepki veriyorsun. Önemli bir görevin ortasındayken bile beynin başka yerlere dolaşıyor. Seni suçlamıyorum. Bilgi çağında yaşıyoruz ve her saniye bilgi bombardımanına tutuluyoruz. Beyinlerimiz nereye odaklanacağını, neye dikkat etmesi gerektiğini bilmiyor. Her yerde dağılmış durumda. İnzivaya çekilip çoğu zaman sessizlik içinde meditasyon yaparak odaklanmak çok daha kolay olurdu. Ama elimizdekiyle bir yogi gibi olmalıyız. Beyinlerimizi bu hızlı tempolu dünyada odaklanacak şekilde eğitmeliyiz. Ve bu mümkün. Ama nasıl yapacağınıza göz atmadan önce daha önemli bir konudan bahsedelim. Neden odaklanamıyorsun? Bu dikkatin dağıldığı için değil. Yakın zamanda yaşadığın o ayrılık, stresli işin, sabah eşinle yaptığın tartışma, arka plandaki gürültü yüzünden değil. Hiçbiri değil. Bunun nedeni sebep 1. Beyniniz uyarılmayı seviyor. Neden her 5 saniyede bir telefonunu kontrol edip duruyorsun? Neden o kırmızı bildirimleri gördüğünüzde Instagram'ını sürekli yenileyip anında dokunuyorsunuz? Tek kelime dopamin. Bu pizza sipariş etmek ve sevişmek gibi şeyler yaptığınızda salınan, iyi hissettiren bir kimyasaldır. Dopamin ayrıca sosyal medyadaki o kırmızı bildirimleri, Instagram'daki o kalpleri, haber almayı umduğunuz müşteriden gelen o e-postayı gördüğünüzde de salınıyor. Bu yenilik önyargısı olarak bilinir. Çevrenizdeki her parlak yeni şeyin beyninizi kolayca ele geçirip dikkatinizi verdiğiniz şeyden dikkatinizi dağıtabileceği anlamına gelir. Sebep 2. Sıkıldınız. Uyarılara bağımlı olan beynimiz sıkılmaktan nefret eder. Sıkıntı telefonunuzdan 5 dakika ayrı kaldığınızda hissettiğiniz huzursuzluktur. Bir şeyler eksik, bir şeyler yapıyor olmalıyım.
Bu yüzden sıkıcı görevlerden, sıkıcı insanlardan, sıkıcı derslerden, sıkıcı programlardan, sıkıcı şundan, sıkıcı bundan kaçıyoruz. Milyonlarca dolarlık eğlence sektörünü körükleyen ve pazarlamacıların ceplerini dolduran şey can sıkıntısından kaçmak için her şeyi yapacağımız gerçeğidir. Sebep 3. Burası dışında her yerde olmayı tercih edersiniz. Ekranlarımıza bakmadığımızda ne olur? Aklımız başıboş dolaşmaya başlıyor. Bir ağaçtan diğerine atlayan bir maymun gibi zihnimizde bir zaman yolcusu gibi önce geçmişe sonra geleceğe atlar. Şimdiye döner, geçmişe ve geleceğe gider. Ancak geçmişimizden çok geleceği düşünüyoruz. Bu olası önyargı veya zihin gezintisi olarak bilinir. Zamanımızın %48'inde senaryolar yaratarak geleceğin hayalini kuruyoruz ve gerçek bile olmayan konuşmalar yapıyoruz. Çünkü dürüst olalım, hayallerimizde hayat şu anda olduğundan çok daha iyi. Ancak dikkat dağıtmanın bir bedeli var. Odaklanmadığımızda daha az yaratıcıyız, daha az üretken oluyoruz, fırsatları kaçırıyoruz, kendimizi bunaltıyoruz ve daha az mutlu oluyoruz. Gezgin zihninize odaklanmak için nasıl eğitirsiniz? Peki nasıl odaklanırsınız? Uyandıktan sonra ilk 60 dakika telefonunuzdan uzak durun. İşte nedeni. Uyandıktan hemen sonra beyniniz bilinçaltı zihninize açılan kapı olan alfa aşamasındadır. İşte bu yüzden tüm kişisel gelişim literatürü sabah rutini olaylarıyla dolu, biliyorsunuz. Uyandıktan hemen sonraki ilk birkaç dakika en önemli dakikalardır ve günün geri kalanını belirler. Şimdi bu süre zarfında telefonunuzu kontrol ederseniz ve müşterinizden sözleşmenin sona erdiğini bildiren bir e-posta, ayrıca sevgilinizden gelen kızgın bir mesaj ve ayrıca dün gece yüklediğiniz fotoğrafın yeterince beğeni almadığını fark ederseniz ne olacağını bir hayal edin. Günün geri kalanında düşünebildiğiniz tek şey bu olur. Bilinçaltınıza gönderdiğiniz şey ise şudur: olumsuzluk, panik ve endişe. Bu yüzden uyandığınızda telefonunuzu kapatın ve başka bir odaya koyun. Bu zamanı kitap okumak, egzersiz yapmak, kendinize kahvaltı hazırlamak, podcast dinlemek, yürümek veya hiçbir şey yapmamak ve sessizce oturmak için kullanın. Kolay olmayacak elbette. Sabah ilk iş olarak telefonunuzu kontrol etmek aylar ve yıllar boyunca geliştirdiğiniz bir alışkanlıktır ve bunu kırmak biraz zaman alacak. Tüm bildirimleri kapatın. Bir bildirim açıldığında ne olur? Bir kedi gibi zıplıyorsunuz ve önemli bir şey olmadığını bildiğiniz halde hemen telefonunuzu kontrol ediyorsunuz.
Hiçbir sebep yokken telefonunuzun kilidini açıyorsunuz. Sola kaydırıyorsunuz, sağa kaydırıyorsunuz, TikTok'a, Instagram'a bakıyorsunuz, geri tuşuna basıyorsunuz, telefonunuzu kilitliyorsunuz ve 5 saniye sonra aynı şeyi tekrarlıyorsunuz. Telefonunuz her saniye bildirimlerle dikkatinizi dağıtırken odaklanmayı nasıl bekleyebilirsiniz? İşte yapmanızı istediğim şey, telefonunuzdaki tüm bildirimleri kapatın. Bu küçük değişiklikleri yaptığınızda odaklanma yeteneğinizde artışı göreceksiniz. Çoklu görevlerden kaçının. Odağınızı kaybetmeden birden fazla görevi yerine getirebilen bir süper insan olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ancak beynimiz ilgisiz görevler arasında geçiş yapacak şekilde programlanmamıştır. Bir çalışma çoklu görev yapmanın beynin sol ve sağ taraflarının bağımsız çalışmasını gerektirdiğini, yani beynin ikiye bölündüğünü buldu. Beynin daha fazla zaman ve enerji harcayarak odaklanmamızı kaybetmesine neden olan vites değiştirmek gibidir. Tersine tek bir görev sırasında prefrontal korteksin her iki tarafı da uyum içinde çalışarak dikkat süremizi arttırır. Dikkatinizi dağıtan şeyleri ortadan kaldırın. Bu çok açık. Dikkatiniz ne kadar dağılırsa o kadar az odaklanabilirsiniz. Biraz önce bahsettiğim gibi dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırmanın bir yolu da telefonunuzdaki bildirimleri engellemektir. Ama dikkatinizi dağıtan tek şey telefonunuz değil. Diğer dikkat dağıtıcı unsurlardan bazıları şunlardır. İş arkadaşları, çocuklar, arka plan sesleri, banyo molaları, öğle yemeği araları. Bunları nasıl ortadan kaldıracağınıza gelince, ofisinizdeki veya evinizdeki herkese sizi rahatsız etmemelerini söyleyin. Çalışırken yanınızda bir su şişesi bulundurun. Herhangi bir şey dinlerken bile kulaklık kullanın. Küçük değişikliklerin üretkenlik ve odaklanma üzerindeki etkisini hafife almayın. Her zaman yanınızda bir defter bulundurun. Dikkatinizin dağılmasının bir başka türü de kendi fikirleriniz yüzünden dikkatinizin dağılmasıdır. Ve fikirler hiç beklemediğiniz anda gelir. Bir toplantıda olduğunuzda, bir konuşmanın ortasında olduğunuzda, meditasyon sırasında, önemli bir işe gömüldüğünüzde. Aniden tek düşünebildiğiniz şey yeni fikir olur. Beyniniz ona ayrıntılar ekler, onu canlı renklere boyar, size olasılıkları göstermeye başlar ve saniyeler sonra kendinizi başka bir dünyanın içinde bulursunuz ve üzerinde çalıştığınız görev amacından sapar artık.
Bu yüzden yanınızda her zaman bir not defteri bulundurmanızı öneririz. Aklınıza bir fikir gelir gelmez hemen yazın. Daha sonra bu fikre geri dönebilmek için o not defterini bir kenara koyun. Fiziksel bir not defteri olması gerekmiyor. Telefonunuzda olabilir. Hatta zaman kazanmak için fikirlerinizi ses olarak da kaydedebilirsiniz. Pomodoro tekniğini kullanın. Bu teknik tüm üretkenlik meraklıları tarafından kullanılan ünlü bir zaman yönetimi tekniğidir. Çalışma oturumunuzu 25 dakikalık aralıklarla ve ardından 5 dakikalık aralarla bölmek için bir zamanlayıcı kullanırsınız. Bazı insanlar bu tekniği 60 dakikalık aralıklarla ve ardından 10 dakika olacak şekilde ayarlıyor ve ben şahsen ikinci tekniği kullanıyorum ve onu daha etkili buluyorum. İşte Pomodoro tekniğinin adım adım özeti. Odaklanmak istediğiniz bir görevi seçin. Telefonunuz da dahil olmak üzere ortamınızdaki tüm dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırın. 25 dakikaya bir zamanlayıcı olarak ayarlayın. Görev üzerinde kesintisiz çalışın. Zamanlayıcı çaldığında çalışmayı bırakın. Kısa bir mola verin. İdeal olarak 5 dakika ve bunu rahatlamak, su içmek, esnemek veya hızlı bir yürüyüşe çıkmak için kullanın. Çalışma alanınıza geri dönün ve tekrarlayın. Her 4 Pomodoro seansında daha uzun bir ara verin. Bu tekniğin amacı beyninizin elinizdeki göreve aşırı odaklanmasına yardımcı olurken aynı zamanda rahatlamanızı ve böylece tükenmemeniz ve en yüksek kalitede iş üretmenizi sağlamaktır. Kasıtlı olarak sıkılmak. Daha önce odaklanamamanızın sebeplerinden birinin can sıkıntısına dayanamamanız olduğunu söylediğimi hatırlıyor musunuz? Telefonlarımıza olan bağımlılığımız sayesinde vücudumuzun düzenli olarak o yüksek uyarılma durumuna, dopamine ihtiyacı var. Bir ay boyunca her gün bir saat sıkıcı bir şey yap. İşte sıkıcı görevlerden bazılarının listesi. Bir saat boyunca saatin tik taklarını izlemek, tarih gibi uzaktan bile ilgilenmediğiniz bir konudaki akademik makaleyi okumak, bir saat boyunca heykel gibi oturup ve boş bir duvara bakmak, kıpırdamadan hareketsiz oturmak. Yine de not alın. Bu aktivitelerden herhangi birini denediğinizde kendinizi huzursuz hissedeceksiniz. Telefonunuzu elinize alma veya kafanızı duvara vurma isteği duyacaksınız. Ama bütün mesele bu değil mi? Sıkıntının yeni normaliniz haline geldiği bir noktaya ulaşmak, böylece her saniye odaklanmanızı kaybetmenize neden olan uyarıma ihtiyaç duymamak.
Ana geri dönmek için nefes çalışmasını kullanın. Hayır, bu meditasyonla aynı şey değil. Bu tekniği istediğiniz zaman, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz ve 5 dakikadan az sürer. Bunu zihin için bir egzersiz olarak düşünün. Emory Üniversitesi'nde yürütülen araştırmada katılımcıların beyinleri kontrol etmeye çalışmadan nefeslerine dikkat ederken incelendi. Çalışma odağı kaybettiğinizde geri getirmenin 4 adımı olduğunu buldu. Zihninizin dağılmaya başladığını fark ettiğinizde kendinizi o ana geri getirmek için aşağıdaki adımları kullanın. Nefesinize odaklanın. Gözlerinizi kapatmanıza veya yoga pozunda oturmanıza veya herhangi bir şeye gerek yok. Sadece nefesinizin girip çıktığını hissedin. Zihniniz başka yere gittiğinde dikkat edin. Bu düşünce zincirini kırın. Bunu yapmanın bir yolu zihinsel olarak kendinize dur, dur, dur demek. Odağı tekrar nefesinize getirin. Zihninizin dağıldığını fark ettiğinizde bu mini egzersizi yapın. İlerlemenizi ölçün. Bunu çok satan Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı James Clear'dan öğrendim. Ne zaman bir göreve odaklansanız, çok kısa süre bile olsa bu küçük bir kazançtır. Bu kendinizi daha uzun süre odaklanmak üzere eğitebileceğinizin kanıtıdır. Çoğumuz hiçbir şeye odaklanamayan, dikkati dağılmış bireyler olduğumuzu düşünme tuzağına düşmemize neden olan bu küçük galibiyeti hesaba katmıyoruz. Sonuç olarak odaklanmayı geliştirmek için gösterdiğimiz tüm çabalardan vazgeçiyoruz. Tersine ilerlemeyi ölçmek için elinizdeki göreve odaklanmanız gerekir. Bu bir çeşit döngüdür. Bir sonraki antrenmanınızda kaç şınav çektiğinizi ölçün. Bir dahaki sefere yemek yediğinizde yemeğinizi kaç kez çiğnediğinizi ölçün. Bir dahaki sefere Pomodoro tekniğini uyguladığınızda kaç Pomodoro yaptığınızı bir ölçün. Bir dahaki sefere okuduğunuzda kaç sayfa okuduğunuzu bir ölçün. Bir dahaki sefere telefonunuzu kapattığınızda ondan kaç dakika uzak kaldığınızı bir ölçün. Bir dahaki sefere daha önce bahsettiğim sıkıcı bir aktiviteye giriştiğinizde onunla ne kadar süre meşgul olduğunuzu bir ölçün. İlerlemenizi ölçmek için zaman tutun ve alışkanlık izleyicileri kullanın. Yaptığınız şeye dikkat etmenize büyük yardımcı olacaktır. Özetle nasıl ki fiziksel egzersiz vücut kaslarınızı güçlendiriyorsa yukarıda bahsettiğim zihinsel egzersizler de beyninizin odaklanma kaslarını güçlendirir. Odaklanma kaslarınızı güçlendirmek, vücudunuzu geliştirmek gibi zaman alır. Her gün pratik yapın. Küçük adımların etkisini küçümsemeyin.
İşte bu kadar sevgili Accessland izleyicileri, dinleyicileri. Umarız sunduğumuz bu ipuçları sizin de hayatınızda olumlu değişiklikler yaratır. Başarıya ulaşmanın evrensel ilkeleri her zaman vardır. Sadece onları keşfetmek ve uygulamak gerekir. Daha fazla kaliteli içerik için bizi takip etmeye devam edin. Accessland'de kalın, sevgiler.